Arkadaşlar kolay gelsin. sekizinci sınıf Din Kültürü birinci ünite genel tekrar, full tekrar yapacağız. Bu çalışmamızda bir yaklaşık on on beş dakika içerisinde birinci ünitenin tamamını güzel bir şekilde anlatmaya önem vereceğiz. Çok dikkatli bir şekilde dinlerseniz L G S Din Kültürü birinci ünite ile ilgili herhangi bir probleminiz asla kalmayacaktır diyebilirim. Şimdi hemen ilgili kazanımlara geçelim. Öncelikle arkadaşım, kader ne demek? Şimdi sözlükte kader kelimesi ölçü, düzen, uyum, ahenk gibi anlamlara gelmekte. Mesela bazen annemiz ya da eşimiz tatlı yaparken, çorba yaparken ne der? Şöyle bir cümle kullanır. Bir çay kaşığı kadar tuz. Bir çay kaşığı kadar tuz. Bakın kelimenin kökünde K, D, R harfleri var. Bizim üzerine durduğumuz kavram hangisi? Kader. Yani aslında kader deyince o şeyin kıvamını, dengesini, uyumunu, miktarını. Miktar kelimesi de öyle arkadaşlar. Miktar kelimesinde de kader anlamı vardır. Bizim için burada önemli olan terim anlamı. Din kültürü branşında kader deyince ne anlamamız gerekiyor? Şunu anlıyoruz. Yüce Allah'ın sonsuz ilmi, iradesi ve kudretiyle her şeyi bir plan içerisinde takdir etmesidir. Dolayısıyla kader inancı dendiğinde Allah'ın üç tane önemli sıfatının gündeme geldiğini unutmayın. Unutmayalım. Bunlardan bir tanesi ilim sıfatı, diğeri irade sıfatı, diğeri de kudret sıfatı olduğunu unutmayalım. Kader ne demekmiş terim anlamı bir kere daha söyleyelim. Yüce Allah'ın sonsuz ilmi, kudreti ve iradesiyle olacak olan her şeyi bir düzen içerisinde, bir ölçü içerisinde takdir etmesidir. Gelelim kaza kelimesinin anlamına. Bu da sözlükte hükmetmek, emretmek, yaratmak, gerçekleştirmek, meydana getirmek gibi anlamlara gelir. Peki terim anlamı nedir kazanın? Kaza deyince ne anlayacağız? Şunu anlayacağız. Bakın kader deyince ne demiştik? Yüce Allah her şeyi bir zaman ve mekan içerisinde oluşumunu planlamıştır. Dolayısıyla kaza dendiğinde de kaderdeki olayların yeri ve zamanı gelince gerçekleşmesine, meydana gelmesine, yaratılmasına biz kaza diyoruz. Bunu unutmayın. Bir örnek vereyim. Ondan önce bir kahve yudumlayayım. Bir örnek. Mesela ben Cumali. Cumali'nin bin dokuz yüz doksan yılında Bursa'da Cuma günü saat on üç sıfır sıfırda doğmasının Yüce Allah tarafından planlanması kaderdir. Bu Cumali'nin bin dokuz yüz doksan yılının Bursa şehrinde Cuma gününde saat on üç sıfır sıfırda dünyaya gelmesi, doğması kazadır. Dolayısıyla arkadaşlar kaza kadere göre oluşur. Bunu da unutmayalım.
Ne demiştik arkadaşlar? Kader ve kaza deyince Allah'ın üç tane önemli sıfatı vardı. İlim, irade, kudret. M E P kitabında tekvin sıfatı geçmiyor ama bazı denemelerde ya da anlatımlarda bu tekvin sıfatı da geçmekte. Tekvin ne demek? Yaratmak demek. Bunu unutmayalım. Gelelim arkadaşlar bir diğer önemli kazanıma. Şimdi evrendeki yasalar. Arkadaşlar M E P kitabında da geçtiği üzere evrendeki yasalar için kullanılan iki tane farklı kavram daha var. Bunlardan bir tanesi sünnetullah, diğeri de adetullah. Bu üçü aynı şeyi ifade eder. Evrensel yasalar, sünnetullah, adetullah. Bunu da şöyle tanımlayabiliriz. Yüce Allah bu evreni bir düzen içerisine yaratmış ve bu düzenin devamını bir takım yasalara bağlamıştır. İşte evrendeki Allah'ın koyduğu bu yasalara biz sünnetullah da diyoruz, adetullah da diyoruz ya da evrensel yasalar da diyoruz. Arkadaşım sünnetullah kendi içerisinde üçe ayrılır. bir. Fiziksel yasalar, iki. Biyolojik yasalar, üç. Toplumsal yasalar. Bunların ele almış olduğu konular, bunların örnekleri sürekli olarak çıkar arkadaşım, bunu unutma. Sürekli olarak çıkar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu artık açık uçlu sınavlarda bu evrensel yasalarla ilgili çok detaylı bir şekilde soruların sorulduğunu gördük. Şimdi gelelim bu yasaların tanımlanmasına. Ne demek fiziksel yasa? Arkadaşlar fiziksel yasa deyince ele alınan en temel konunun madde ve enerji olduğunu asla unutma. Eğer bir yerde maddeden ya da onun özelliklerinden bahsediliyorsa orada kesinlikle fiziksel yasalar vardır. Mesela yer çekim kanunu, mesela yağmurun yağması ya da arkadaşlar suyun buharlaşması, gece gündüz oluşumu, dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi, dünyanın güneş etrafında dönmesi, mevsimlerin oluşması, atomun parçacıkları, onu yazayım arkadaşım, güncel bir konu olarak çıkıyor. Atomun parçacıkları, proton, nötron, elektron gibi. Fiziksel yasaların ele almış olduğu konu neydi? Madde ve enerji. Ve aynı zamanda bu fiziksel yasalar normalde Allah dünya yarattığında tabii ki de vardı ama biz insanoğlu bir takım deneyler, gözlemler, araştırmalar, incelemeler, teknik analizler sonucunda bunları keşfediyoruz. Yine arkadaşlar bu fiziksel yasalar evrenseldir. Evrenseldir. Bunu unutmayalım. Dünyanın her yerinde bu yasalar aynı oranda kendini göstermektedir. Gelelim biyolojik yasalara. Biyolojik yasaların ele almış olduğu konu nedir? Canlılar. Canlısal bir özellik, canlısal bir anlatım var ise orada kesinlikle ne vardır? Biyolojik yasa vardır, unutmuyoruz.
Biyolojik yasalarda fiziksel yasalarda olduğu gibi evrenseldir. Deney gözlem sonucunda keşfedilir. Mesela bitkilerin fotosentez yapması, suda yaşayan balıkların solungaçlarının olması, etle beslenen hayvanların çene yapıları ile otla beslenen hayvanların çene yapılarının birbirinden farklı olması, hücrenin yapısı. Bakın fiziksel yasaları anlatırken atomun parçacıklarından bahsettik. Biyolojik yasaları anlatırken de hücrenin yapılarından bahsediyoruz. Bunu unutmayalım. Buraya kadar inşallah bir problem yoktur. Gelelim üçüncüsü toplumsal yasalar. Bu da aslında toplumlarla ilgili şöyle de tanımlayabiliriz. Bir toplumun varlığını devam ettirebilmesi için uyulması gerekli olan ilkelerdir. Aslında arkadaşlar bütün ahlaki ilkeler toplumsal yasalara girer. Bütün ahlaki ilkeler toplumsal yasalara girer. Bunu unutmayalım. Kur'an-ı Kerim'in temel konularından bir tanesi olan kıssalarla ilgili ayetler de yine toplumsal yasalara girer. Bunu unutmayalım. Mesela adalet, eşitlik, özgürlük, e, sevgi, saygı, barış, dayanışma, huzur, bunların tamamı toplumsal yasalara girmektedir. Geçiyorum. Bakın şimdi burada fiziksel yasalarla ilgili bir takım ayetler var. Biyolojik yasalarla ilgili bir takım ayetler var. Toplumsal yasalarla ilgili bir takım ayetler var. Güneş ve ay fiziksel yasadır. E, gemilerin su üzerine gitmesi, burada ne var? Suyun kaldırma kuvveti var. Fiziksel yasadır. Gökten su indiren Allah'tır. Burası fiziksel yasadır. Ama arkadaşım bu su ile her türlü bitkinin yaratılması canlısal özellik olduğu için biyolojik bir yasa bulunmaktadır. Allah sizi yani insanı topraktan yaratmış. Bu da arkadaşlar nedir? Biyolojik yasalara örnektir. Bakın burada parçalanıp bölünmemek, toplumsal birlik ve beraberlik tabii ki de toplumsal yasalara girmektedir. Ey iman edenler, kimin aleyhine olursa olsun Allah için şahitlik yaparak adaleti ayakta tutmak, tabii ki ülkemiz adalet konusunda son derece zirve olduğu için, yani ülkemizde adaletsizlik diye bir şey göremiyoruz değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla bu da toplumsal yasalara girmektedir. Buraya kadar anlattıklarımda herhangi bir kafanıza takılan bir yer var ise yorumlar kısmına yazın arkadaşım. Ben size oradan gerekli cevabı yazacağım. Şimdi gelelim önemli bir konu. İrade. Arkadaşlar iradeyi şöyle tanımlayabiliriz. İrade, kişinin önüne koyulan seçeneklerden bir tanesini tercih edebilmesidir. Mesela şimdi soru çözüyorsunuz değil mi? A, B, C şıklı bir soru var. Sen soruyu okuyorsun, anlayabiliyorsun. Anlayabilmen için tabii ki de akıl lazım. Akıl ne demek arkadaşlar? İyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı birbirinden ayırt edebilme yetisi. Soruyu okudun, dedin ki bana göre bunun cevabı Ceyhan.
İşte arkadaşım bireyin bir konuda aklını kullanarak kendisine sunulan seçeneklerden bir tanesini seçmesine, seçmesine, dilemesine, tercih etmesine, onun üzerinde karar vermesine biz irade diyoruz. Tabii ki şimdi iradeyi de kendi içerisinde ikiye ayıracağız. Bunlardan birincisi insanın iradesi, ikincisi de Yüce Allah'ın iradesi olacak. İnsanoğluna verilen ve dolayısıyla özgürlüğüyle doğru orantılı olan, ona sorumluluk yükleyen iradeye biz cüz'i irade diyoruz arkadaşım. İkincisi Allah'ın iradesidir ki biz buna külli irade diyoruz. İnsanoğlunun herhangi bir şekilde sorumlu olmadığı tamamen Allah'ın iradesine külli irade diyoruz. Ve külli irade cüz'i iradeyi kapsar. Ne demek? Bazen arkadaşlar bizler bir şeyin olmasını isteriz değil mi? Ama arkadaşım o şey olmaz. Yani Allah onun olmamasını dilememiş, e, olmamasını dilemiştir. Tabii ki bunun da bir takım arka planları var. Şu anda ona girmeyelim ama okullarda, derslerde tabii ki biraz daha bunu detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Not. Arkadaşlar burada önemli kavramlardan bir tanesi de sorumluluk. Tabii ki biz burada sorumluluk derken hayat bilgisindeki, vatandaşlıktaki, inkılaptaki sorumluluktan bahsetmiyoruz. Din kültüründe burada sorumluluk deyince özel bir konu var. İnsanı diğer varlıktan ayıran en temel özellikler akıl ve iradedir. Bireyin akıl ve irade sonucunda bir şeyler seçiyor ve ortaya bir takım sonuçlar çıkıyor. İşte insanın bu sonuçları üstlenmesine biz sorumluluk diyoruz. Mesela kötülük yaptın, günahı görmen bir sorumluluktur. İyilik yaptın, bunun sevap olarak ya da cennet olarak karşılığını görmen yine bir sorumluluktur. İnsanoğlu davranışlarını asla kadere yükleyemez. İşte Allah böyle yazdıysa ben zaten bunun için iyi bir kulum ya da ben bunun için kötü bir insanım diyemez. Çünkü insanoğlu davranışlarını özgür bir şekilde yapmaktadır. Bunu unutmayalım. Bakın cüz'i irade örnekleri, külli irade örnekleri de verilmiş. Yani bireyin yapabildiği seçimlerinin sahibi olabildiği iradeye cüz'i irade diyoruz. İnsanoğlunun herhangi bir müdahalesinin olmadığı ve onun seçimine bırakılmayan irade külli irade diyoruz. Mesela nefes alıp vermemiz, mesela cinsiyetimiz, mesela arkadaşlar ırkımız, bunlar tamamen külli irade kapsamındadır. Bunu unutmayalım. Bir kahve yudumlayayım. Arkadaşlar önemli olan konulardan bir tanesi de kaderle ilgili kavramlar. Bunları da detaylı bir şekilde görelim. Birincisi ömür ve ecel. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çizgi çizeyim. Burada dünya hayatına geldik. Annemiz bizi doğurdu. Dünya hayatına geldik. Ve dünya hayatında bir yaşam sürüyoruz. Buraya arkadaşlar hayat diyebiliriz. Buraya yaşam diyebiliriz. Buraya ömür diyebiliriz. Ve bugün bu ömür bir gün sonlanıyor. The end oluyor. Vefat ediyoruz. Yani ecelimiz geliyor arkadaşlar.
Doğum ile ölüm arasındaki zaman dilimine ömür, bu ömrün bitiş anına ise ecel diyoruz. Ömür ve ecel ve bundan sonra anlatacaklarımız kavramların pek çoğu külli irade kapsamındadır. Yani bizim seçimlerimizde değildir. Mesela bir insanın kırk beş yıl yaşayacağı ya da ne bileyim Ankara'da vefat edeceği, bunlar tamamen Allah'ın seçimlerinde olandır. Burada önemli olan bireyin, önemli olan bireyin kendisine sunulmuş olan hayatı nasıl yaşadığıdır. İyi olarak mı, kötü olarak mı? Bizim için önemli olan budur. Çünkü iyi ve kötü bir yaşam sürmek cüz'i irade kapsamına girmektedir. Arkadaşlar ölümden kaçış yok. Allah her bir canlı için ölüm, ecel takdir etmiştir. Nerede olursak olalım o ecel bir gün bize ulaşacaktır. Gelelim bir başka kavrama, emek ve rızık. Rızık deyince aklımıza şu anlam gelecek. Allah'ın bize vermiş olduğu maddi manevi her türlü nimet. Genellikle rızık deyince aklımıza maddi nimetler gelir. İşte telefon, tablet, bilgisayar, elbise, araba, işte para gibi. Ama arkadaşlar Allah'ın vermiş olduğu pek çok manevi nimet de vardır. Mesela sağlık, mesela akıl, mesela iman, mesela güven, mesela iç huzur. Bunlar Allah'ın bize vermiş olduğu manevi rızıklardır. Bu rızkı bize kim veriyor? Tabii ki de Allah. Dolayısıyla arkadaşlar Allah'ın rızık verici olmasından dolayı kendisi için kullanılan bir isim var. Rezzak ismi. Bunu da unutmayalım. Yani varlıklara maddi ve manevi türlü türlü nimet veren Allah, o da Rezzak demek. Şimdi burada önemli olan bir kavram emek. Emek ne demek arkadaşlar? Çalışmak, alın teri dökmek, alın teri dökmek. Bunları yazabiliriz. Bireyin hedeflemiş olduğu bir şey var değil mi? Ben bunu başarmam gerekiyor. İşte kişinin e, hedeflemiş olduğu bu şeye ulaşabilmesi için sarf etmesi gereken kafa ve beden gücüne, kafa ve beden gücüne biz ne diyoruz arkadaşlar? Emek diyoruz. Emek olmadan ekmek olmuyor. Bu dünya hayatına insanoğluna rehberlik için gönderilmiş olan bütün peygamberler bile geçimlerini çalışarak, çabalayarak sarf etmişlerdir. Yani emek göstermişlerdir. Bunu da unutmayalım. Gelelim bir diğer konuya. Tevekkül. Ne anlamamız gerekiyor? Arkadaşlar tevekkül sözlükte güvenmek, dayanmak, teslim olmak gibi anlamlara geliyor. Burada önemli olan bir e, tanımlama var. Tevekkül deyince kişi üzerine düşen sorumlulukları yerine getirdikten sonra Allah'a güvenmesi, ona dayanması ve işin sonucunu Allah'a bırakması anlamına gelmektedir. Tevekkül pasif bir bekleyiş değildir. Yani ne de olsa ben L G S'de başarılı olacaksam olurum, bunun için çalışmama gerek yok. Allah'a tevekkül ettim, dayandım. Allah'ım ne olur bana yardım et demek doğru bir davranış değildir. Birey önce çalışacak, çabalayacak. Mesela bir L G S öğrencisinden bahsedelim. Bu öğrenci sınavda başarılı olabilmek için ödevlerini yapmalı, derslerini dinlemeli, not tutmalı, anlamadığı yerlere öğretmene soru sormalı. İşte bunun sonucunda Allah'ım bak ben çalıştım, çabaladım, elimden geleni yaptım, başarıyı veren sensin, ne olur sınavda başarılı olayım diyerek de dua etmesi, Allah'a güvenmesi, işte bu, bu doğru bir tevekkül anlayışıdır. Gelelim başarı ve başarısızlık. Şu ana kadar pek de sorulmayan ama çıkma ihtimali yüksek olan bir konu. Şimdi biz emek kavramını anlatırken ne dedik? Bireyin hedeflemiş olduğu bir şey var. Bunun için de emek sarf etmesi gerekiyor. İşte kişinin akıl ve iradesini doğru bir şekilde kullanarak hedefine ulaşmasına başarı, ulaşamamasına başarısızlık denir. Başarısızlık konusunda iki önemli şeye dikkat çekmemiz gerekiyor. Bir insan yapması gerekenleri yapıp emeği de sarf ettikten sonra başarısız olabilir. Bu durumda aman Allah'ım ben nasıl başarısız oldum diyemez. Onun için burada Yüce Allah başka bir iyilik istemiş olabilir. Allah'ım ben elimden geleni yaptım ama olmadı. Vardır bunda da bir hayır diyerek yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Yoksa arkadaşlar havluyu bir kenara atarak pes ettim demek doğru bir davranış değildir. Başarı denilince de ben zaten kendi bilgimle, kendi gücümle bunu yaptım demek de doğru bir davranış değildir. O nimeti sana veren Allah'a da şükretmen gerekiyor. Arkadaşlar hastalık ve sağlık, bunlar da dünya hayatında karşılaşabileceğimiz iki önemli kavram sınavlarla ilgili. Sağlık Allah'ın bize vermiş olduğu en önemli nimet. Hastalık ise Allah'ın bize vermiş olduğu sağlık bedeninin bozulmasını ifade eder. Bu arada arkadaşlar annem çok rahatsız. Ee, onun için iyileşmesi adına e, sizlerden dua bekliyorum. Ne olur dualarınızı eksik etmeyin. Annenin ne kadar kıymetli, önemli olduğunu, onların hasta olduklarında aslında bizlerin hayatının ne kadar derin bir etkiye sahip olduğunu insan o zaman anlıyor. Ne olur ama ne olur dualarınızı eksik etmeyin. Hastalık ve sağlık deyince arkadaşlar birey hasta olunca tabii ki de tedavi olması gerekiyor. Burada da şunu diyemez. Allah benim hasta olmamı dilemişse ya da sağlıklı olmamı dilemişse tabii ki de iyileşmeme gerek yoktur. Böyle bir anlam yanlış arkadaşlar.
Evet bakalım şimdi burada Hazreti Musa'nın hayatına geçiyoruz. Daha sonra Ayetel Kürsi konusu var. Bunu arkadaşlar ben videolarımda daha detaylı bir şekilde anlattığım için bunu burada bırakıyorum. sekizinci sınıf konu anlatım video sıralamasında oynatma listesinde çok detaylı geniş bir şekilde bunlar var. Hatta bu videonun altına da gerek Hazreti Musa'nın hayatı gerek de Ayetel Kürsi konu video anlatım linklerini koyacağım. Aynı zamanda bu videonun altına birinci ünitenin konu özetleri, P D F çalışmaları linkleri de koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Videomuzu beğenir, aynı zamanda kanalımızı takip eder, aynı zamanda güzel yorumlarınız ile bizlere destek verirseniz gerçekten çok sevinirim. Birinci özetini, birinci ünitenin en temel özeti bunlar arkadaşlar. Fazla da böyle mesai harcamanıza gerek yok. Bu videoyu dinledikten sonra artık yapmanız gereken tek şey ne biliyor musunuz? Bol bol soru çözmek. Bol bol soru çözmek. Tabi anlamadığınız yerleri yorum kısmında bana sorabilirsiniz. Ben elimden gelen cevabı sizler için yazacağım bilgisayar ortamında. İyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun.